En düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz liradan on bin liraya çıkarıldı. Bu durum asgari ücretin yüzde elli sekizine tekabül ediyor. Ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iki bin yirmi dört yılında emeklilerin yılı ilan etmesi, emekli örgütlerinden olumsuz tepki aldı. Emekli Memur Sen Başkanı Ali Küçükkösen, B B C Türkçe'ye yaptığı açıklamada, maaşları yoksulluk sınırının altında olan emeklilerin zor durumda olduğunu belirtiyor. Küçükkösen, emekliler ya ek iş yapmak zorunda kalıyor ya da devletten kendilerine yardım eli uzatılmasını bekliyor. Bu mağduriyetin bir an önce giderilmesi gerekiyor diyor. Çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri alanında uzmanlaşmış akademisyen Özgür Müftüoğlu'na göre, hükümet, bu yeni asgari ücret ve emekli maaşı düzenlemesiyle birlikte kamu ve özel sektörün maliyetlerini düşürmeye çalışıyor. Müftüoğlu, hükümet, küresel rekabet avantajı elde etmek, yabancı sermayeyi çekmek ve kamu bütçesini dengelemek amacıyla emekçilerin sırtındaki yükü artırmaya yönelik hedefler peşinde. Ancak bu politika, toplumsal çöküntüye neden oluyor çünkü insanların harcamaları artarken gelirleri düşüyor. Türkiye'nin birçok bölgesinde insanlar, açlık sınırının altına itilip yoksullukla daha fazla yüzleşiyor şeklinde değerlendirmelerde bulunuyor. Emeklilerin maaş alırken karşılaştığı zorluklar giderek artıyor. Emekli maaşlarının temel ihtiyaçları karşılamaktan uzak olması, birçok emeklinin geçim sıkıntısı yaşamasına neden oluyor. Emeklilerin yaşam standartlarının düşük olması, ekonomik zorlukların derinleşmesine yol açıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iki bin yirmi dört yılını emeklilerin yılı olarak ilan etmesine rağmen, emeklilere yönelik yapılan düzenlemeler tepki çekiyor. Emeklilerin maaşlarındaki artışın enflasyonun gerisinde kalması, reel gelirlerinin azalmasına neden oluyor. Emekli örgütleri bu durumu açlık sınırının altında maaş almak olarak nitelendiriyor ve hükümetin acil önlemler alması gerektiğini vurguluyor. Emeklilerin yaşadığı bu ekonomik zorlukların toplumsal bir adaletsizlik ve ekonomik dengesizlik oluşturduğunu belirten uzmanlar, hükümetin maliyetleri düşürme amacıyla emekçilere ağır yükler yüklediğini ifade ediyor. Emeklilerin maaşlarının yetersizliği, ekonomik adaletsizlik ve toplumsal refahın düşüşü, Türkiye'deki sosyal sorunların bir yansıması olarak karşımıza çıkıyor. Öte yandan, emeklilik sistemindeki temel sorunlara dikkat çeken uzmanlar, emeklilerin maaşlarının asgari ücrete endekslenmesi ve prim güncelleme katsayıları ile aylık bağlama oranlarının artırılması gibi önlemler alınması gerektiğini savunuyor. Emeklilerin ekonomik haklarını savunma adına atılacak adımların, Türkiye'nin sosyal ve ekonomik geleceği açısından kritik bir öneme sahip olduğu ifade ediliyor. iki bin iki Aralık'ında en düşük işçi emeklisi aylığı, asgari ücretin yüzde kırk üzerindeyken, günümüzde bu oran yüzde elli sekize gerileyerek ciddi bir düşüş yaşamış durumda. iki bin on dokuz yılında emekli maaşlarının gayri safi yurt içi hasılaya, G S Y H, oranı yüzde altı virgül dokuz iken, bugün bu oranın emekli sayısının artmasına rağmen yüzde dört beşe gerilediği gözlemleniyor. DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu, Türkiye'nin ciddi bir bölüşüm krizi yaşadığını belirterek, emek gelirlerinin G S Y'deki payının azalırken, sermayeninkinin yükseldiğine dikkat çekiyor.
iki bin sekizde Adalet ve Kalkınma Partisi tarafından yapılan yasa değişikliği ile emekli aylıklarının hesaplanmasında milli gelir artış payının yüzde yüzden yüzde otuza düşürülmesi, emeklilerin yaşadığı kayıpların başlıca nedenleri arasında bulunuyor. Emekli aylığı güncelleme katsayısı, aylık bağlama oranı ve alt sınırlara ilişkin yapılan yasal değişiklikler, emeklilerin büyümeden pay almasını zorlaştırarak bu duruma katkıda bulunuyor. Emekli aylıklarının resmi enflasyona endekslenmesi, emeklilerin büyümeden hiçbir şekilde pay alamamasına neden oldu. TÜİK'in gerçek dışı enflasyon oranıyla sınırlanan emekli aylıkları, sürekli olarak alım gücünün ciddi biçimde düşmesine yol açtı ve çalışanlarla arasındaki makası giderek artırdı. Emekli memur Sen'den Ali Küçükkösen, emekli kamu görevlileri yirmi yıl kadar önce maaşlarına güvenerek ev ve araba alabiliyordu. Ancak günümüzde emekliler ev kirasını zor ödeyebiliyor. Emeklilerin alım gücü sürekli olarak düşmekte ve çalışanlarla arasındaki makas giderek genişlemektedir şeklinde açıklamalarda bulunuyor. Müftüoğlu, emeklilerle çalışanlar arasındaki maaş farkının sınıf içinde bölünmeye yol açtığını belirtiyor. Özellikle otoriter iktidarlar, memurların desteğine ihtiyaç duyar, çünkü bu kesimle işlerini yaptırabilir ve memurları çok fazla karşısına almak istemez. Şu anda memurlar da yoksulluk sınırının altında maaş alıyorlar, ancak emeklilere göre biraz daha iyi durumdalar. Bu aynı zamanda sınıf içinde ayrıştırmanın bir yöntemidir. Çünkü emekliler, kendi sorunlarının kaynağını iktidarın ekonomi politikalarında değil, memurlar ve memur emeklileri arasında görüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, Temmuz'da Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur ayrımı yapılmaksızın emekli maaşlarını eşitleme sözü vermesi de bu konudaki gelişmeler arasında yer almaktadır. Müftüoğlu, aşağıda mı yoksa yukarıda mı eşitlenecek? İşçi emeklilerin maaşını biraz artırıp, memurları düşük tutarsanız, onları aşağıda birleştirirsiniz şeklinde konuşuyor. Müftüoğlu'na göre, emekli maaşlarının bugünkü durumunu anlamak için A K P'nin ilk günden beri uyguladığı neoliberal yapısal uyum planına bakmak gerekiyor. Emeklilerin aylıklarının resmi enflasyona endekslenmesiyle birlikte, emekliler büyümeden hiçbir şekilde pay alamaz hale geldi. Bu durum, emekli aylıklarının TÜİK'in gerçek dışı enflasyon oranlarıyla sınırlanmasına neden oldu. Sonuç olarak, emeklilerin alım gücü ciddi şekilde düştü ve çalışanlarla arasındaki makas giderek açıldı. Emekli Memur Sen Başkanı Ali Küçükkösen, geçmişte emeklilerin maaşlarıyla ev veya araba alabilecek durumda olduğunu, ancak şu anda ev kirasını zor ödediklerini ifade ediyor. Emeklilerin alım gücünün sürekli olarak azaldığını ve çalışanlarla arasındaki makasın giderek genişlediğini belirtiyor. Uzmanlara göre, gelir dağılımındaki adaletsizlikten en çok etkilenen kesim emekliler oluyor. Emekli aylıklarının düşük seviyede olması, emeklilerin yaşam standartlarını olumsuz etkiliyor. Özel, Elazığ Havalimanı'na varışından önce vatandaşlarla buluştu. Kendisine karşı ilgi gösteren vatandaşlara hitap eden Özel, şu sözleri dile getirdi. Rahmetli Kamer abi yaşarken, onunla mecliste her zaman yan yana oturduk. Kısa bir süre önce vefatından önce, Veli Ağbaba ve benimle, seneye ben burada olmam. Bakalım siz ne yapacaksınız?
Dedi. Biz de kendisine, sen olmasan da senin yanında olmaya devam edeceğiz. Hiçbir zaman yalnız bırakmayacağız yanıtını verdik. iki bin on altı yılından bu yana Veli Ağbaba, Nurettin Demir ve dönemin ve şu anki milletvekillerimizle birlikte Kamer ağabeyin ölüm yıl dönümlerinde Tunceli'nin Nazımiye ilçesinde mezarı başında bulunuyoruz. Bu yıl ise C H P olarak buraya geldim. Elazığ'da ve Malatya'da bizi il başkanımız, ilçe başkanlarımız ve C H P'nin değerli yöneticileriyle bir araya getirdiğiniz için teşekkür ediyorum. Çok içten ilginiz için teşekkür ederim. Biz, siyasette Kamer Genç gibi dürüst, korkusuz ve söylediği sözü zamanla doğrulayan, hiçbir zaman haksız çıkmayan ilkeli siyaset anlayışımızla varız. Sizlerle bir arada olmaktan gurur duyuyoruz. Rahmetli Kamer abimizle, tüm C H P'liyle, Tuncelililerle ve Elazığlılarla birlikte. Bu sıcak karşılama için minnettarlığımı ifade ederken, gelecekte de birlikte olmayı dört gözle bekliyoruz. Bu vesileyle bir kez daha Recep Tayyip Erdoğan'a sesleniyoruz. Sürekli polemik yaratma, kavga çıkarma çabasıyla, olmadık yalanlar ve iftiralarla bizi birbirimize düşürmek istiyor. Ancak bizim mücadelemiz yoksullukla, açlıkla, insanların içinde bulunduğu zor durumlarla. Türkiye'de büyük bir ekonomik kriz var ve Erdoğan, özellikle emeklileri ve çalışanları büyük bir sıkıntı içinde bıraktı. Elazığ'dan sesleniyoruz. Erdoğan, milletin gerçek sorunu dem değil, milletin derdi zam, zam, zam. Dem, dem, dem diye ısrar etmiş, sanki C H P'nin adı Dem Partisi gibi. Ama bilmelisiniz ki C H P ayrı bir parti, dediği dem ayrı bir şey. Ziyaretimize geldiler, açık açık her şey gözünüzün önünde. C H P'nin, milletin göremeyeceği hiçbir anlaşması, bağlayıcılığı ya da kimseyle gizli bir ilişkisi yok. Her şey açıkça görülebilir durumda. I M S hala dem diyorlar. Demi bir kenara bırak da biraz zam meselesine bak. on bin lira olan emekli maaşı kimseye yetmiyor. Önce zam ver, en düşük emekli maaşını en azından asgari ücrete eşitle. Sonra gel bize laf at. Bana Özgür Efendi diyorsun. Efendiliğimi koruyarak sana sesleniyorum. Millet aç ve yoksul. En düşük emekli maaşını asgari ücret yapmadan bana gelme. Seninle muhatap almıyorum. Var olun, sizi seviyoruz.